Toroslar 1922'den tarihi başarı. 17 Türkiye Şampiyonası'nda finale yükseldiler. Adana Amatör Liglerinde gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Toroslar 1922 Spor Kulübü, U17 Türkiye Şampiyonası 1. kademe maçlarında büyük bir başarıya imza attı. Temsilcimiz, güçlü rakiplerini geride bırakarak finale yükselme başarısı gösterdi. İlk karşılaşmasında Gaziantep temsilcisi Gaziordu ile karşı karşıya gelen Toroslar 1922, sahadan 4-1'lik net bir galibiyetle ayrıldı. İkinci maçta ise Hatay ekibi Altın Gençlik Spor'u 1-0 mağlup eden Adana temsilcisi, adını finale yazdırdı. Toroslar 1922 U17 takımı, final mücadelesinde bir diğer Gaziantep temsilcisi Şehitkamil Belediyespor ile karşı karşıya gelecek. Teknik heyet ve futbolcular, Türkiye Şampiyonası'nda bir üst kademeye çıkmak için kenetlendi. Kulüp Başkanı Bilal Oldaç sporcuların gösterdiği azim ve disiplinin bu başarıda büyük payı olduğunu belirterek, "Bu başarı sadece kulübümüzün değil, tüm Adana'nın gururudur" açıklamasında bulundu.